Buradan suya atlayamazsınız.
Yere de.
Yere düşersiniz. Ailenizin en güzel kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Küçükçekmece Gölü'ndeyiz. Güzel bir gezinti yapacağız.
Be lost again, but I haven't seen you too. Oh, might be lost.
Yılların silüeti Küçükçekmece Gölü köprüsünün üzerindeyiz arkadaşlar. Balık tutan arkadaşlarımız var. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Var mı balık?
Bir tane.
Bir tane mi yakalayabildiniz?
Going out without a fight. Remember when the silence grew so big it punched a hole straight through the sky? The ground beneath us caved in every time. So God, hear you cry.
İşte teknelerin görünüşü gölün üzerinde.
Into the night. We didn't mean the stuff we said in bed that broke the line.
Arkadaşlar bugün Muhammed kardeşimle beraberiz. Çekmece Gölü'nü <laughs> geziyoruz.
Turluyoruz ha.
Aynen. Turlamaya devam.
Karantina süreci işte uzattık tırları.
Şöyle arkaya doğru da bakın. Görüyor musunuz manzarayı?
Şahane.
Evet, şahane. <laughs> Köprüye geldiğim zaman karşıda kafeler var. Oturup rahat rahat çay içebilirsiniz. Güzel bir ortam. Şuradaki martıyı görüyor musunuz arkadaşlar?
Üzerinde.
Suyun üzerinde duruyor değil mi?
Bu köprü trafiğe kapalı bir köprü. Buradan sadece yayalar gidebiliyor. Gördüğünüz gibi. Sadece ve sadece yaya gidiş ve gelişine açık. Araç girmesi yasak. Arkamda gördüğünüz yıllara meydan okumuş bir çınar ağacı. Ve dibinde tarihi bir çeşme var. Bakalım çeşmeden su akıyor mu? Arkadaşlar çeşmeye geldik. Büyükşehir Belediyesi tarafından yeni restore edilmiş. Bakalım suyu akıyor mu? Tarihe uyumlu bir çeşme yapmışlar buraya. Gördüğünüz gibi. <laughs> Muhammed ıslandı. <laughs>
Aynen ıslandım.
Su güzel değil mi?
Düşecek <laughs> düşecek ha. Bak düşecek.
İçine düşeceksin lan. Yalnız çınar ağacı o kadar eski ki. Yani yüzyıllardan kalma. Şöyle demir direklerle desteklemişler. İçi boşalmış. Ağacın ortası gitmiş. Yıllara meydan okumuş bu ağaç. Arkadaşlar köprüden çıktık. Sahile doğru gidiyoruz. Sahilin ismi ne Muhammed?
Menekşe.
Menekşe sahili mi?
Aynen Menekşe sahili.
Menekşe sahiliymiş arkadaşlar. Oraya doğru gidiyoruz. Bugün Muhammed kardeşimin davetlisiyiz. <laughs> Beraber gezeceğiz. Bakalım bizi nerelere götürecek. Yolda ilerlerken Küçükçekmece Gölü'nden gelen bir su var. Şöyle sandalların olduğu bir yer. Muhammedciğim sandalın var mı burada?
Yok ya, keşke olsaydı. Açılırdık denize.
Bakın batmış bir sandal.
Yer suyu.
Küçükçekmece, evet, Küçükçekmece Gölü'nden akan su buradan geliyor. Burada küçük bir köprü var araçların geçtiği. Hemen karşısında da yayaların geçtiği var.
Tabii biz ne yapıyoruz? Araçların geçtiği köprüden geçiyoruz.
Yanlış alanı yapıyorum.
Değil mi? Sahil karşıdan görünüyor mu? Bakalım. Evet, görünüyor. Denizi gördük. Menekşe sahiline doğru yaklaştık. Şurada sahilde denize giren insanlar var. Bakalım bizim ufaklıklar da hazırlanmıştı.
Baba, ben gideceğim denize direkt.
Tamam. Hazırsınız değil mi?
Evet.
<laughs> Sahilin kenarında çocuk parkı da var. Muhammed, çocuk parkında hiç sallandın mı? Sallanacak.
Abi ya. Onu da arada çıkarmış olur.
Parkın hemen karşısında ağaçların altına örtülerinizi serip güzelce dinlenme alanı oluşturup yani denize girebilirsiniz. Ne düşünüyorsun Serhat?
Sahil hakkında mı?
<laughs> Evet.
Sahil güzel sahil. Kumları ince. Ağaçlar da biraz sık olmuş. İyice gölgelik var. Yani insanlar rahat rahat burada hem yüzebilirler hem de güneşlenebilirler, gölgelenebilirler. Ayrıyeten şurada voleybol yeri var. Burada çocuklar için oyun parkı var. Bence hem çocuklar için hem de aileler için güzel bir yer.
Motosikletiyle bile gelen var.
Ben skuterla geldim. Bak, skuterla geldim.
Öyle de alalım.
Sen scooter adamısın canım. Çocuklar. Hadi in bakalım. Soyunun. Ver.
<laughs> Koşacak diyor.
Ver suyu ver. Evet, doğru sahile koşuyoruz. Hadi in koşalım.
Sahilde skuter'a binilir mi?
Binilir mi scooter? Bin bakayım, biniliyor muymuş?
Oradan sağlam mı?
I might be lost again, but I
Vallahi biniyor.
Arkadaşlar bir de ben deneyeceğim. Bakayım kullanabiliyor.
all might be lost, but I'm not going out without a fight. Remember when the silence grew so big it punched a hole straight through the sky.
Dene bakayım.
Beneath us caved in every time, so God, hear you cry. All
Bakalım Muhammed sürebilecek mi?
Like a flame into the night. We didn't mean the stuff we said in bed that broke the line. I might be lost again, but I haven't seen you
Senin için güzel bir deneyim oldu Muhammed.
I might be lost, but I'm not going out without a fight.
Sahil güvenlik.
I'd love to see you smile again, watch your eyes light up the room, feel the sunny days caress our skin when we begin to thaw. All the white noise fading out to the void of everything we done.
Yok.
We always make mistakes, but round up just where we began. I might be lost again, but I haven't seen you too.
Atlayabilecek misiniz?
Evet.
Hadi atlayın bakayım, nasıl atlıyorsunuz göreyim. Sen atlayamadın.
Atla. Hadi atla.
Atla bakayım.
En iyi atlayışı.
Muhammed Ali'nin en iyi atlayışı.
Hadi atla. En iyi atlarsın.
Bir daha mı atlamayı düşünüyorsun? Bekle abin gelsin beraber atlayın. İlk önce kim atlayacak? Hadi atlayın bakayım. Sizi bekliyorum. 1, 2, 3. Aferin. Evet Muhammed Ali, sıra sende. Hadi. Titriyorsun. Korkudan titriyor. Korkudan titriyor. Hadi. Aferin sana. Oo süper. Ulan sizi balık diye tutar yerim ha.
Suya batan bir tekne. Bırakmışlar çürümeye öylece.
Ulan bu teknenin sahibi nerede?
Satalım sana Serhat bu tekneyi. Alır mısın?
Para verirsen alırım.
<laughs> Para verirsen. <laughs> Siz de mi istiyorsunuz arkadaşlar?
Yok.
Alayım size de bir tekne. İşte arkadaşlar bir tekne daha gölden gelip buradan geçiyor. Denize doğru açılacak.
Orada bir başlayalım.
Teknesi olana burada hayat güzel. Akşama doğru ard arda tekneler geçmeye başladı. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı,
Bildirim zilini açmayı
Ve like atmayı unutmayın.
görüşmek üzere.